Bekliyorum biraz.
Ses almıyorum.
Gelmiyor mu? Geliyor.
Geliyor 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 geliyor. Mavi.
<laughs> Nasıl abi ya?
Yeşil değil işte, mavi.
Ee, can basma şeyi var.
Ee, şu an çok az var eksik benimki. Seninki eksikse. Pis pis pis.
Yo, benim full.
Tamam.
O sana geldi ya. O odada bulursun.
Bu odada mı?
Hmm.
Ha, aldım, okey.
Anahtar mı arıyoruz? Ben arıyorum bir şeyler ama.
Ha, yine o odadan anahtar galiba, bakayım. Gözükmüyor ama galiba yine ondan arıyoruz ya.
Evet, anahtar arıyoruz. kırk altı.
<clears throat> Nerede bulmuştuk onu?
Ezbere çıkmaz ya.
Ha, diğer video gibi sandım ya.
Bu ne? Aa, buldum ben.
Ha, buldun mu? Geliyorum o zaman.
kırk altı mı kırk yedi mi?
Aa. İzleyici joker hakkımızı kullanabiliyor muyuz? Berkay.
Efendim?
kırk altı değil kırk yedi olması lazım ya. kırk yedi kırk yedi. Ben videoda anlatıyordum ya kırk altıya kadar kovalıyormuş diye.
kırk üçe dedin sen onu ya. Yürü git.
kırk üçe mi dedim? Oo, ben salladım totandan.
kırk yedi olursa çok basit olur. Ben bunu alıp geri dönmemiz gerektiğini düşünüyorum.
Ne diyorsun yani?
kırk altıyı açtım.
Açı orası mıymış?
kırk altıymış evet. Göz var diğer odada, gel. Bakma.
Git. Pis diyor.
Bakma.
Neresinde? Solda, sağda? Tamam.
Sağda.
kırk yediye girdim. Kanka beni bir sal, pis pis diyor ya.
Anahtar lazım.
Sal.
Anahtar lazım. Buldum.
Tamam.
Tak tak.
Tak tak. kırk sekiz. kırk.
Speedrun.
Aa, şey geliyor.
Pıs dedim. Pıs dedim.
Pısmedin. Tamam, kapattım burada.
Bu ne?
Saat aldım.
Batarya var, gel.
Ee, geliyorum. İşte ölmezsem inşallah.
Safe'teyiz ya.
Şu an, şu an safe'teyiz canım. Sonraki yerde inşallah ölmeyiz. Son olsun bu ya. Son denememiz olsun. Başka bir zamanda inşallah. Abi dur ama.
Yanlışlıkla oldu bro. Büyülü kapı, ne yapayım?
Yavaş yavaş ilerleyelim ya. Görmeyiz belki. Ha, emin olmamakla beraber
Ben bunu kovalayacağım.
sanırım ee, şey almamız lazım. Kitap.
Mı?
Pist mi?
Sana mı dedi onu? Sana dedi.
Bana mı dedi?
Sana dedi.
Yo.
E pist oldu bana. Berkay mı yaptı?
Ne?
Tamam, o yapmamış.
Oo, burada toprak falan var oğlum, basma.
Ben bir şey aldım Berkay. Yunus.
Kitap mı aldın?
bir, iki, üç, dört, beş diyor. Ne diyor? Kitap mitap diyor. bir, iki, üç, dört, beş diyor. Aa, bir çarpı iki yıldız, üç kare, dört beşgen, beş üçgen. beş tane şey mi bulacağız yani?
Bir kitap. O ne lan?
bir çarpı iki yıldız.
Ha, bir x, iki yıldız, üç kare. Tamam, kitap bulmuyormuşuz. Kitapların içinden mi buluyoruz? Aa, bu elimdeki saat bu elemanı oraya çekmek için.
Nasıl?
Ne?
Elimde saat var ya, ben bunu kurup bırakacağım. Adam buraya gelecek. Anladın?
Abi sen ayıp ediyorsun ama. Ben sana hiçbir şey yapmadım.
O sana mı geliyor, bana mı geliyor? Sana geliyor.
Çekmece açıyorum ona geliyor. Çekmece açıyorum ona geliyor.
Kitap dedi. Kitap, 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 kitap. Hmm, kitap, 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 kitap. Nasıl bir kitap arıyoruz acaba?
Ben bunu mal ettim. Pıst dedi.
Pist.
üç yüz altmış attım, pıst yok.
Bende de yok. Eğildiğim şey mi pist yok acaba?
Bu ne? Çekmeceler bomboş. Ben kitap da bulamıyorum. Nereden buluyorum?
Ben daha bulamadım, arıyorum.
Aa buldum. E kitaba ne oldu?
Ha, buldum bak, solda. Kare sekiz yazıyor.
He. Öyle bir sembolümüz yoktu ama bizim. Raflarda işaretli oluyor Yunus.
Raflarda işaretli oluyor. Çok gerildim arkadaşlar, kusura bakmayın. Of. Raflarda işaretli oluyor.
Bende ay sembolü vardı ama sembol değişiyordur.
Eleman burada.
Kolay ya bu.
Raf. Bende de ay sembolü var. Dur. Gördüm. Şarkı çalıyor böyle. Küçük melodi gibi bir şey çalıyor.
Buldum ben de bir tane.
Ben de bir tane buldum. Alacağım. Eleman gitsin yanımdan diye bakıyorum.
Beşgen yedi diyor.
Aa, kare altı diyor. Tamam, güzel.
<laughs> Kimse o yuvarlak.
Kare mi dedim ben?
Kare dedin.
Bu ne? Beşgen diyor. Senin bulduğunu buldum ben.
Yok o altıgen. Ya kanka. <laughs> Geometri yok mu sende?
Kanka bende farklı diyor ya. Yürü git.
La aşağıda geometri o gösteriyor işte.
Bro. Sus.
Yok.
Ee, yapan yok ya.
Kanka çarpıyı bulamadık.
Çarpı mı kaldı sadece?
Bakayım. Kare, düz kare de lazım.
Ee, üçgen.
Bizde yamuk kare var.
Üçgen lazım. Üçgen lazım.
Eşkenar var bizde.
Ay yanlışı bulmuşuz biz o zaman. Bak. iki, beşli var. Abi rahat dur. yedi. Yuvarlak var. Yuvarlak yok bizde. Biz şu an yanlışları bulmuşuz.
Aa yukarı bakmadık ki hiç. Adamın olduğu yere bakacağım.
Ee, ben de gidiyorum şimdi.
Aynı yerde döndük durduk kanka. Buldum bir tane daha. Zombi bana geliyor. Zombi değil bu. Saat adam. Aşağı indi.
Hmm, yanımdan geçti gitti.
Aldım kitabı. Yıldız yedi diyor.
Ben de gördüm, bir tane alıyorum. X beş diyor. Bir dakika, bulduk mu hepsini? X'i bulduk. Yıldızı bulduk.
Bir kitap daha buldum ben.
Ee, kareyi bulamadık.
Kare, düz kare bulduk tamam.
Tamam. Üçgeni bulamadık.
Üçgen de buldum. Üçgen de buldum.
Üçgen buldun mu? Şifreye gireceğim ben.
Söylüyorum. Dur adam geliyor. Dikkat et.
Onun sesine uyanabilir mi? Uyanabilir. Bekle biraz. Bekle, bekle, bekle.
beş, yedi, sekiz, beş, yedi, sekiz, yedi, sekiz.
Bekle. Bunu bırakamıyorum. E, ölmeyeceğim inşallah.
beş, yedi, sekiz, yedi,
Bekle. beş, bekle. Tamam. yedi, sekiz.
beş, yedi, sekiz.
Evet.
Dur unuttum ben de.
Bekle, bekle. Zombi geliyor tekrar.
yedi, sekiz herhalde. Son ikisi yedi, sekiz.
Bekle, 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 bekle.
beş, yedi, beş, yetmiş sekiz, yetmiş sekiz işte ya.
iki kaç? yetmiş sekiz tekrar. Dur, adam bir gitsin yanımda.
Adam geliyor. Bana mı geliyor lan o? Bana geliyor. Git.
Bakayım beş, yedi, sekiz, yedi, sekiz, evet.
Açtı açtı, gel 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 gel. Oo çıldırdı.
Oo koş.
Tamam mülledi mülledi, tamam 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 tamam.
Tamam.
Oh güzeldi. Bu bölümde böyleymiş.
<laughs> Bir şey yıkıldı.
Ee, he buradan gidiyoruz. Okey.
Kapı elli iki.
Tamam elli ikideyiz. Tık tık tık.
Tak tak.
Al şunu birini al ya.
Valorant çekmemizi istiyorsan
Aa. <laughs> Valorant yok. elli üç. O şey.
gel gel burada var.
Tamam geliyor. Sakin ol.
Ben sakinim.
Gitti mi lan? Geliyor.
Hayır bitmedi ya.
Oğlum anca geliyor ya. Mavi yine. Çıktım.
Ben yine görmüyorum ki bir şey. Neyse. Aşağı ineceğiz, şalter açacağız yine.
Aa yara bandı aldım yanlışlıkla. Yine mi aynısı ya?
Kaçtayız? elli dört.
Hmm.
Şalter arama buldum. Dönüyorum.
Tamam ben giremedim vallahi. <clears throat> Çıktım yukarı. Bekliyorum.
Arkandayım. elli beş. Oo para.
Mavi parlıyor ya, anlamıyorum ya.
Oyunum kastı. elli altı. elli yedi. elli yedi nerede? Burada.
elli yedi. Humans diyor.
Bu ne? Bu.
İnsanlar diyor. Mu?
Ben insanım.
Ben de insanım. This way diyor. Ee, hiç güven vermiyor kanka bir yol ya. Hiç ya.
Oo! Bu adamla aynı ben ya.
Oo. Oo dur. Ee, bu kurtun şeyini bulursam atacağım <laughs> koyacağım bu videoya.
<laughs>
<laughs>
Ne yaptın ya?
Yanlışlıkla saklandım. Keşke part bir part ikiye ayırsaymışım burayı.
Arkadaşlar
Efendim.
bu yol hiç güvenli değil ya.
Fark ettin değil mi sen de?
İnsanlar buradan diyor.
Niye açtın?
O ne? Ben açmadım.
Hola.
Hı.
Hola.
¿Cómo estás?
Bu ne?
Oye, stay away from room sixty.
Aa basılı tut diyor. Basılı tut diyor. Basılı tutuyor musun?
Diyorum.
Tut bakayım ne olacak.
Nothing happens. Hiçbir şey olmadı diyor. Oo.
Ha, revive var mı? Revive var.
Aa, revive şey bu bunlardan biri. Herhalde. Bilmiyorum.
Bakın.
Şudur herhalde ya.
Ben de alın lan.
Ya da şu mudur?
Ben de alın lan.
Yunus paran kaç senin? Ben ikisini de alabiliyorum ya.
dört yüz seksen beş.
Ben ikisini de aldım.
Ne bok yaradı?
Bilmiyorum.
Ben, ben,
Al ben siz, ben de sana başlatayım al.
ben,
Ben de atayım. Son paramı atayım.
ben, beni,
Nereden kaldıracağım? Tak tak.
Efendim.
Eyvah.
altmıştan uzak durdum diyor. Nasıl kaldıracağım?
Oo, burada bir şey çıkıyor.
Nasıl öldü? Direkt göz göz.
Kapıyı niye açtın ya? Ben bir geriye bakıyorum da.
Nasıl vuruyorsun?
Revive friend indoors.
Nasıl vuruyorsun kanka ya?
Yok, arkada yok bir şey Yunus. İlerleme de canavar gelirse ölürüm. Tamam.
Bakma. Bakma direkt.
Nereye taktı lan o şeyi?
Direkt bakma.
Tamam. <laughs> Sakin ol.
Bir yer var. Arkadaşlar bir yer olacak, oraya anahtar takıp doğurabiliyorsunuz birini.
Çok iyi info.
A sıfır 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 yazan bir kapı olacak bir yerde.
altmıştan uzak dur diyordu bu arada eleman.
Evet, onu fark ettim.
altmıştan uzak dur. Kapı altmış iki, altmış, elli dokuz, altmış.
Kanka altmıştan uzak dur diyordu ama sonraki kapımız altmış. elli dokuzdaydık çünkü. Anahtarı buldum. Pil var Yunus, gel.
Ya benimki full ya.
Ne demek full ya? Aa, hasar yedim ya.
Sana vermemiş.
Nereden hasar vuruyor kanka Yunus?
Anlamadım.
elli dokuza gitmeyiz. altmış bire mi gideceğiz? altmıştan uzak dur diyordu çünkü.
Tamam hadi gel altmışa gidelim. altmış iki bu.
altmış bire. altmış bir yok mu?
elli dokuz, altmış var, altmış iki var. altmış ikiye gidelim o zaman. Ya da
altmış ikiye gitmeyelim. altmış bir varsa ona gidelim.
altmış bir yok.
Biraz bakalım. altmış bir yoksa altmışa girerim ben. altmış ikiye girmem.
Hı?
Bunlar ne? Bunlarda bir şey var mı? Yok. Ay sokayım Timothy'ne ya. Yarı kar kapladı kaldım ya.
Ya da altmış adamı mı dinlesek ya? Ben güvenemedim adama ama. altmış ikiye mi gideceğiz?
Gidelim hadi altmış iki ya. Ne olabilir ki en fazla?
Açıyorum zaten. Açmıyor.
Öldüler.
Açma kanka ya. altmışa gidiyoruz. Cam basma şey falan görmüş müydün?
Görmedim. Ya açıyorum elli, elli dokuza giremeyiz zaten. altmış bir yok.
Satın alın. Can doldurma şeyi satın alın.
Patladık ki kanka. altmıştan uzak dur diyordu. Işık tut, ben görmüyorum.
Gel.
Yok, bir şey olmayacak. Bir şey olmayacak.
Beyler.
Nereye geldik ya? Dede.
Ne yaptı?
Tamam. Pıstı hallettim.
Bana patladı o bir tur ya.
Oo.
Burada ne?
Ben girdim bir yerden yani. Göremeyeceğim bir şey ama.
Gelemedim.
Duvarlara yapışa yapışa bakıyorum. Bura boş galiba. Burası boşsa boş.
Devam ediyorum. Şu an çok gerilim olduğu için konuşmayı unutuyorum.
Ben Berkay'ı nasıl kaldıracağım kanka?
Kanka
Boşa mı
Ercan doldurma var,
alt
para ver?
al.
pıs pıs.
Tek tek.
Şey yaptım.
Hadi.
Bastım bastım bastım.
Tek tek.
Ne?
<clears throat>
Gel.
Pıstı yakaladım.
Gel.
Tamam, gerisi kolay. Kapa feneri. Diğer yerlerde Berkay'ı doğurma yeri olabilir mi peki?
Olabilir.
Olabilir. Niye olmasın?
Ya pıst git artık. Ses de vermiyor.
Kanka salak saçma. Ne oldu ya? Ekran titredi. altmış üç.
Ben bir de haç aldım. Haçla geziyorum ama. Bir şey geliyor.
Ee,
Sen buna gir. Buna gir. Ha.
girdim ben.
Bekliyorum ben biraz.
Girdim. Mavi.
Bu ne? Boss fight mi?
Sanmıyorum ya. Sürekli boss fight mı atacağız ya? Dur bekle, geliyorum.
Anahtarım var. Dostumu kaldırmayı emrediyorum.
Emrediyorum ya.
Biri işte.
Yok.
Alkolik.
Bura.
Bira değil o.
Yayık ayranı.
altmış beş. Hala devam ediyorum. altmış altı.
Geliyor yine ya. Kapı var mı orada? Var. Gel buraya.
Vardır ya.
Çağırıyorum seni. Geliyor.
Sa- saçma çar ya.
altmış altı.
Öldü mü?
altmış altıdayız.
Ha?
Yozgat. altmış yedi.
Ne?
Zonguldak.
altmış yedi Zonguldak mı?
Ne?
Evet.
Ne oluyor ya?
Pısladı. Üstümdeymiş.
Tamam, altımdaymış.
Sana da mı geldi?
Evet.
Bura nereye? Yine pısladı ya. Ayıp ya.
Anahtarı buldum. Anahtarı buldum. Anahtarı buldum.
Tamam. Aç abi.
Açıyorum.
Aa, evet. Ne oluyor?
Ne? Rock müzik çalıyor.
altmış dokuz. Ne oluyor? Oo, yine aynısı geliyor.
Berkay'ı kaldıracağım. Berkay'ı kal- Yo.
Ben de. Aha.
Aa yo. Artı işareti vardı.
Beni de heyecanlandırdın. Hastanede illa vardır.
Ne bileyim. Hastane <laughs> değil mi bura kardeşim?
Vardır bir yer.
Ee, bir yerde pis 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 pis.
Atladı sana. Fake mi attı?
Ben de ya.
Ama ne olur kaldıralım ya şu çocuğu artık.
Ben
Aha aha aha.
Hani?
Yo. Ben
Ee,
Ne açtın burayı?
nereye açtım oğlum?
Neyle açtın sen burayı?
Anahtar. Kuru kafa anahtarı.
ay yanlışlıkla saklandım. <laughs>
Haçla mı kaldırılıyor?
Hayır.
Tamam, bir şey yok kanka ya. Biz o zaman niye para veriyoruz? Burayı part iki yaparım direkt.
Hı hı.
Pıt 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 pıt. Hadi geç kanka ya, hiçbir şey yok.
yetmişe girdi. Pıt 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 pıt.
Pıt pıt. Hiçbir. Işık patladı, bir şey yok.
Aa, anahtarı buldum. yetmiş ikinin anahtarı.
Aç abi. Pıt pıt. Bir şey olacak artık.
Camlardan korkuyorum.
Buradan bir şey olacak artık.
Camlardan kork.
Evet belli.
Ya abi.
La aynısı mı?
Aynı adam mı?
Aynı adam.
Ya yine aynı adam kanka ya. İnşallah sağda değildir. Tamam değilmiş.
Orta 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 orta.
Sağ.
Sağ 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 sağ. Sol.
Sol.
Düz.
Ben yoksa ben var ya.
Düz. Sağ.
Bir odadan fazla fark atma.
Yanarak ölme, ben bir kere öldüm. Ah yandım.
Ben de yanarak öldüm.
Yandım. Yandım.
Geçtim.
seksen. Ha ne oldu lan?
Tamam.
Ha adam oldu yani.
Kolay. seksen dedik. seksen bir.
Ben demedim. <laughs>
seksen demedik mi?
Benim canım yarı, ben girmem.
yetmiş iki dedi son.
Hemen girdim.
Ne oldu?
Ne yaptın sen?
Öldüm galiba ben.
Sabit durursan ölürsün. Aa, aa!
Haç kurtardı.
Aa, haç kurtardı harbiden.
Ne oldu kanka?
Haç kurtardı.
Elimde haç tutuyordum ben. Adamı böyle patlatırlar.
Halta karşı hayatta kal. Merhaba abi. Pis dedi.
Hallettim ben, bana geldi.
Bana da geldi.
Hı.
seksen.
Geliyor. Geliyor, çok hızlı geldi.
Girdim.
Bu yeşil mi?
Bu. Bu. Geliyor.
Bir daha geliyor.
Yeşil.
Öleceğim ki, kapıyı öleceğim.
Girdim, tekrar gir çık yaptım. Çok hızlı yaptım.
Benim canım gitti. Dolap canımı yedi.
Çok hızlı gir çık yaptım valla.
Dolap canımı yedi.
Bir daha geliyor. Öldüm.
Öldüm. Oh. Yeter be. Kanka bu kadar ilerleyip şuna ölmeyeyim ya. Ya dolap da öldürdü zaten bir de yarısını.
Ben o elemana öldüm kanka.
Kaçışı var.
Haç kurtardı da yine öldük. Çok az canım kalmıştı, öldürdü valla. Evet arkadaşlar, seksen dördüncü kapıya kadar gelebildik. Başka bir videoda, başka bir Roblox oyununda görüşmek üzere. Hoşça kalın.